Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yeleği örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Şimdi böyle parça halinde başladık. Böyle minik yelkenler, farklı farklı isimlerle işte bazen şiş örgü diyoruz. Arka yüzü bu şekilde bakın. Arka yüzü de ayrı bir örnek, ön yüzü de ayrı bir örnek. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için 5 ilmeğe ihtiyacımız var. 5 ilmek, 5 ilmek üzerinden yapacağınız modelin yani yeleğin, hırkanın büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen örneğe geçelim. Bugün iki tane örnek anlatacağım size. Şimdi modelimize ön yüzden başlıyorum sevgili izleyicilerim. Şöyle alt ucuna hemen bir diş haroşa yaptıktan sonra şöyle kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane ilmeğimi doladım. Şöyle iki tane ilmeğimi sola doğru bir alıyorum. Sonrasında 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi toplamda 5 ilmeğim var. 2, 4, 5. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Yine bir ilmek doladım şişime. Sonrasında 2 ilmeği böyle sola doğru, kalan 3 tane ilmeğimi de düz örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine bakın 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu dolamış olduğum ilmeği de düz örüyorum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 düz ters ördüm. Bu doladığım ilmeği düz örüyorum. Şimdi ön yüze geldim. Yine kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane burada araş ördüm. Bir ilmek doladım. Yine iki ilmeğimi sola doğru bir alıyorum. Kalan iki tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Bu bir örnek değerli izleyicilerim. 5 ilmekten oluşan. Şimdi yine buradaki bakın ilmeğimi ters olan ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek doladım. Yine aynı şekilde sola doğru ikisini aynı anda kesiyorum. Kalan iki tane ilmeğimi de düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum.
Şimdi arka yüzüne geldik. Arka yüzde burada 3 tane ilmeğimi bakın ters örüyorum. Bu dolamış olduğum ilmeği yine düz örüyorum. Bir önceki sırada dolamış olduğumuz yine düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Ben 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arka yüzden dolamış olduğumuz ilmekleri hep düz örüyoruz değerli izleyiciler. Kenar ilmeğimizden sonra yine bakın 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. Yine bir doladım. Buradaki bu 5 ilmeğim bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Bir düz. İlmeğimi böyle kaçırdım. Bir düz ördüm. Şimdi yine aynı şekilde bakın 1, 2 tane, sonra bir ilmek doluyorum. İkisini bir aldım. Bir tane ilmeğim kaldı. Onu da düz ördüm. Arka yüzde 1, 2 tane ilmeğimi düz, 3 tane de ilmeğimi, 2 ilmeğimi ters, 3 ilmeğimi düz örüyorum. Yine 2 ters, 3 düz. Şimdi örneğimin son sırasındayım. Ön yüzde 1, 2, 3 tane ilmeğimi araş ördüm. Bir doladım. Yine bakın 2 tane olan ilmeğimi bir aldım. Yine 1, 2, 3 tane aroşa, bir doladım. 2 ilmeği sola doğru aynı anda kestim ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzdeyiz. Son sırasında bakın bunu düz örüyorum. Bu ilmeği yine. Kalan 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, 4 ters. O arada siz modelimi yakından izleyin. Hemen ikinci örneğimizin de başlama yerini anlatalım ve videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Bir iki sıra örelim başlama yerinden. Bir örneğim bitti. Bakın. Minik yelkenler bitti. Şimdi ikinci modelime geçtim. Kenar ilmeğimden sonra bakın. Burada ters örmüyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Sonrasında 1, 2, 3 tane ilmeği düz örüyorum. Aynı birinci sırada yapmış olduğum gibi. Şimdi bakın bir doluyorum. Buradaki 5 tane ilmeğimin ikisini sola doğru kestim. Kalan 3 tane ilmeğimi de düz örüyorum.
Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzde 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Bu dolamış olduğumu düz örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters, doladığımı düz. Hep bu işlem bitene kadar bu şekilde yapacağız değerli sevgili izleyicilerim. Hani 5 ilmeğimiz bitene kadar. Sonra bakın bir ters, yine 2 ilmeği sola doğru. Tekrar 2 düz. Yine bir ters, bir doladım. 2 ilmeğimi sola doğru. Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Burada bütün ilmeklerim bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Arkada dolamadığım ilmekleri ters, doladığım ilmekleri düz olarak örüyorum. Şu an 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi bir sıra daha anlatalım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın burada da 2 tane ters, bir doladık, 2 ilmeği bir aldık. Bir tane düzüm var. Yine 1, 2 ilmek doladım, ters ördüm, bir doladım. 2 ilmeği sola doğru aynı anda kestim, bir düz. Buradaki işlemler bitene kadar bunu yapıyoruz. Son sıramız kaldı. Bakın 2 ters, 3 düz. 2 ters, 3 düz. Ön yüzde bitiriyorum videomu. Biraz hızlı geçtim. Kenar ilmeğimden sonra bakın 1, 2, 3 tane araş ördüm, bir doladım. Yine 2 ilmeğim bakın sola doğru. Şu an bitti. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm, bir doladım. 2 ilmeğimi sola doğru bir aldım ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzde de bakın bir ters, 4 düz olarak bitiriyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sıramı tamamlayıp bugünkü videomu bitirmek istiyorum sevgili izleyicilerim. Umarım örneğim anlaşıldı. Güzel bir örnek. İster bayan yeleği, ister erkek süveterleri, kazaklar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü diyelim. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, takipte kalın, sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.